Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Karşınızda Bloons TD Battles. Şöyle bir girdim arkadaşlar. Bismillah dedim. Bize oyunu öğretmek için 4 şey geçecekmişiz. Şöyle bir geçelim abi 4 dersimizi. Ondan sonra da ilk şeyimizi alalım. Gwendolyn ateş saldıran bir kısa menzil kahraman.
I never miss.
Dur lan, okuyorduk lan. Ya dediler ki 200 liraymış. Bunun bir versiyonu daha varmış. 200 TL olmuş falan filan da. Sonra baktım bunun böyle ücretsiz olanı da var. Dedim biz de dedim bunu oynarız kardeşim. 200 TL dedim para verecek dedim durumumuz yok bir oyuna. Ne yapalım? Her neyse, şaka bir kenara arkadaşlar. Gördüm baktım onun hemen hemen herhalde benzeri gibi bir şey. Dedim neden olmasın ve videoya başladım arkadaşlar. Ben de buraya gözüm kapalı geçerim de. Şimdi abi sen müziğini bir kapatabilseydik senin ne kadar mutlu olurduk ya. Neyse şunu şuraya koyacakmışız. Tamam.
Just give me a target.
Tower Defense tarzı bir oyun benim anladığım kadarıyla, güzel. Severim bu tarz farklı oyunları. Yeter ki gelişmeli olsun abi. 200'e de buraya adam koyacağız herhalde. 700'ümüz var. Yoksa bir tane daha koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz abi. Bu ne lan? 3 balon. Neyse çocuk bize söyleyecek herhalde. <clears throat> Uzak tutmak için hadi birkaç okçu maymun getirelim. Getirelim hacı abi. Bak gördün mü? Tabii bu bunun içinmiş. Hop. Oğlum paramız var da. Şöyle ne kadar erkenden vurursak abi. Aynen. Hop hop hop, ne oluyor lan? Daha oyunun ilk başında 200. Al kardeşim. Al kardeşim. Aferin dedi bize. XP kazanır ve oyun sırasında otomatik olarak seviye atlarlarmış. Atlasınlar abi. Şu kardeşimi de şuraya koyayım. Ha, bu çerçevenin değdiği yer tabii önemli. Şuraya değecek. Tamam. Şu şuraya değecek. Güzel, bu kadar para varken. Oğlum bunlar buradan geçemez ki. <laughs> Umarım böyledir yani.
Oh yeah.
Ne yapacağız abi hızlandırmak için? 3. seviyede kahramanlar özel bir etkinleştirilmiş güç alıyorlarmış.
Come on.
Ha, o ulti. Skill vuruyorlar abi. <laughs> Tamam abi, alırız. Tamam abi, inşallah müziğin sesi böyle mikrofona ağzımı sokacağım artık sesim gelmiyordur diye. Umarım geliyordur. Çünkü sesi aşırı yüksek. Bu işe son vermenin vakti geldi. Bu ne abi? Balonlar açıldı burada. Balonlar kaçarsa can kaybedersin. Kazanmak için rakibine balon... Aha! Rakibe bir de balon gönderiyoruz parayla. Allah Allah. Oğlum param varken yollayayım böyle.
Yeşil. Gönder gönder gönder. Kaçıracak o zaten. Bundan da gönder. Bundan da gönder. İlk kanı döktük. Bundan gönder. 15'lik göndereceğiz abi. Güzel. Bunların ne özelliği var ki abi? 5-5 atıyor.
Piece of cake.
Zafer. Tamam. Ha, bunda da kupa var. Hiç can kaybetmedi. İlk kanı döktük. İyi güzel. XP aldık. 165. Herhalde XP mi aldık abi? Şimdi bir dakika abi. Şuradan gözünü seveyim ya. Abi gözünü seveyim. Bir izin ver be. Ya bir izin ver de şeye girelim be. Maymunlar. Birincil. Tamam. Maymunları açmak için maymun parası gerekli. Ancak ilk iki tanesi ücretsiz olacak. Şimdi bomba atıcıyı aç. Nerede lan? Kademe 1-4. Tamam. Tatlı şey. Savaşa 3 maymun alabiliriz. Hadi şimdi çivi fırlatıcıyı açalım. Açalım. Hop 0. Ha, bunlar beleş şu anda. Haydi başlayalım. Savaş. Kahramanlar ve maymunlar. Kur ve ateşle mühimmat ve yükseltmeler. Muablar. Oğlum bir dur lan. Açıklık alana geri gidiyormuşuz gibi görünüyor. Hazır ol diyor. Anlamadım ne demek istediğini de. Tek maymunla mı gireceğiz lan? Ha, şimdi tamam. Bu buraya. Bu diken atan da buraya. Tamam. Üçlü giriyoruz abi. Tam mühimmatla savaşmaya hazırız. Hazırız. Hazır oluruz. Tamam. Abi şunun biraz sesini kısayım. Lan kulaklarım patladı.
I never miss.
Kendimi bile duymuyorum ha. Ne güzel sesi de kısmıyor. Evet. Balonlar her tür şekil ve boyutta gelir. Tamam. Bu yeni maymunlar yolumuza çıkan her şeyle başa çıkabilmemizi sağlayacak. Sağlasınlar bakalım. Şimdi buraya bir tane koyalım. Bu ne yapıyor? Tabi bunların şu anda ne yaptığını bilmediğim için şöyle bir yerleştireceğim abi. Şu dikenliyi de hadi şöyle baştan böyle bir alsın da. Onları işe koşma zamanı. Ya yükseldi. Okçu maymun için 2 yükseltme satın al. Nereden alacağım abi? Nereden alacağım oğlum 2 yükseltme? Buradan mı? <clears throat> Bu abimizi de şuraya koyayım da.
Just give me a target.
Ha, üstüne tıklıyorum. Aha. Daha menzilli ok. Bir tane daha. Tamam. Oğlum bayağı teferruatlı lan bu. Bunlar için de al diyor. İki tane de bunlar için alalım. Alalım hacı abi. Bunlar için de alalım. Aldık. Yetmedi paramız ama Allah'tan şu şurada. Şuraya bir tane koyayım. Bir tane de şuraya koyayım. Ondan önce şuraları bir sağlama alalım abi. Tamam. Şimdi bizim adama da, çocuğa da bomba gönderelim. Bu neydi lan?
Şimdi 855. Diğer oyuncuya bomba göndermek de mantıklı. Şu da mantıklı. Çünkü menzili bayağı büyük. Şöyle çift taraflı çalışsın abi.
What next?
Seni yükseltiyoruz mu? Yok. Sizi yükseltelim abi. Menzili. Senin hatta hızlı yapalım abi de. Hızlı atış yapalım. Hop başka. Şunu yükseltelim abi. Arbalet mi? 500'e arbalete mi geçiyormuş? Şuna o zaman arbalete geçireyim abi. Oo güzel. Bak şimdi güzel oldu işte. Şimdi sana ne yapabiliriz? Ekstra menzil, bomba parçası. Of. Tamam. Şey diyor, sağlam diyor. Hadi bakalım. Şimdi şununla şunun arasında ne fark var abi? 1.7 1.2. Hızı herhalde. Ha, büyük ihtimalle. Ulan bütün şeyi buraya yatıracağım. Yatır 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 yatır. Yatır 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 yatır. Yatır abi. Şu 1.7 hızı büyük ihtimalle üçgen gösterdiğine göre.
Oh yeah.
Tamam ya. Bunlar kolay oğlum. Bundan sonra gerçek oyuncular falan gelecek herhalde.
Piece of cake.
Esas bomba o zaman başlar. Ulan hoşuma gitti oyun ya. Para da verdi. Ha, maymun parası bu herhalde. Tamam. Acaba dedim gerçek para mı diye korktum ama. Şimdi abi TD avatarını aldık. Nakit enflasyonu, balonlar ve gelir. Pekala, bu işi gerçekten kavramaya başladım. Hadi devam edelim. Buz maymunları parklarını durdurmak. <laughs> Oğlum yetişemedim lan. Hazır diyelim. Zaten başka adamımız yok. Kim bilir ne çıkaracak karşımıza, görelim. Yeni bir savaş sandığı alıyormuşuz sıralama modunda.
I never miss.
Tamam. Oğlum ismimizi nasıl değiştireceğiz lan? Göreceğiz bakalım. Yapman gerekeni biliyorsun. İyi ki söyledin. 650. Ulan şunu kafadan bir koyayım ben de. Heh.
Just give me a target.
Hemen bir tane şuraya. Bir tane de şuraya bir tane atayım abicim. Ve başlayalım para toplamaya. Şimdi 280. Balonu uzak tutmak için savunma hattı oluşturmak önemli ama gelir elde etmek de önemli. Tamam canım. Her birkaç balonlar göndererek gelirimizi artırabiliriz. Gelir miktarı balon gönderimi üzerindeki yeşil sayıyla gösterilir. Ha gelir elde ediyormuşuz bundan. Allah Allah. İyi güzel. Tamam hemen şu şöyle savunma hattının şurasını şunu çakayım abi. Şunu da gönderelim.
Right.
Balonu uzakta tutarken gelirini 300'e çıkarmaya çalış. Olur. Çıktı bile zaten. 270, 71. Neyse o çok azmış lan. Şu amcamı bir yükseltelim. Şunu bir yükseltelim.
What's up?
Hatta 880'miş.
Dur şimdi seni bir 300'e çıkarmamız lazım. Görevimiz var. İlk kanı döktük. Güzel. Güzel. Şunu arttıracağım abi. Sen biraz daha hızlı atış yap. Sen menzili biraz. Aynen daha menzil. Daha büyük bomba at. Çok mantıklı. Sana da adam gönderelim. Paramız kalmadı. 287. Hiç önemli değil.
You want some? Awesome.
Ulan basamadım. 297, 99, 300. Güzel. Artık bizim için. Ulan bunu koymamışız. Vay. Bunu da dibine koyalım. Tamam abi zaten artık gidiyorlar. Ha demek ki bundan sonra çok koymamızın bir anlamı yok. Yani hangisi olduğu çok fark etmiyor. Bu 1.7 dediğim şuradaki gelir. Ama bu gelir neye yarıyor onu anlamadım.
Oh yeah. Piece of cake.
Zafer. Ulan biz mi dedim yenildik, ne oluyor dedim ya. Onu biliyorsanız arkadaşlar bana yazarsanız sevinirim. O ortadaki yeşilin ne olduğunu anlayamadım. Şu ne abi? Bunlar aldığı XP'ler herhalde ya. Abi bizi bir kendimize bıraksa. Hah. Afiş de almışız. Tamam, rekabet kızıyor. Abi yeneceğiz de. Çıkma çıkma. Tamam hadi bunu da yenelim. Evet, gına geldi hakikaten. Çünkü şu müziğin sesini kısmak istiyorum. <laughs> Neyse hazır diyelim. Evet bu çocuk sanki bizi cufcuflayacak gibi geldi bana.
I never miss.
Yükseltmeler olmadan bilmem neyi görebilen tek maymun ninja maymunlarmış.
We have ignition.
Ne olduğunu anlamadım. Daha fazla mankafa eğitimi. Güveni yenmek ve kolay içmek özellikle kullanmayacak.
We have ignition.
Tamam. Ha, şöyle bir rahat ver bize ya. Şöyle tam göbeğe koyayım abi seni.
Just give me a target.
Tamam mı? Şunu da ulan bu da hiçbir yere olmuyor ha. Şuraya koyayım abi. Bir maymun şuraya koyayım. Şu defansı şöyle bir sağlamlaştırayım önce abi. Parayı oraya yatıracağım. Şöyle bir yükselt. Şöyle bir yükselt. Sen daha fazla çivi at. Aynen. 400 çok güzel.
Awesome.
Biraz gelir elde edelim. Balon gönderelim abi çocuğa. Gelişmiş görüş daha uzak. Sana da daha uzak verelim. Daha keskin atışlar. Şimdi oradan geçsem bile şurada seni yakalayacağız. Şurada yakalarız abi. Üçüncü tur. Size biraz bomba gönderelim. Aman bomba ne lan? <laughs> Balon gönderelim. <laughs> Abi sana da şöyle hızlı atış mızlı atış. Sana arbelet verecektim ama şöyle jilet gibi keskin atış, keskin atış. Çok hızlı atışlar, güzel.
Param yok şu anda. Balon göndereceğim. Hay bombana. <laughs> Şöyle pahalıdan ucuza doğru gönderelim abi.
All right.
Gönder gönder. Yeriz biz onu abi, merak etme. Şimdi daha hızlı atış. Daha fazla çivi. Daha hızlı atış. Bu büyütmüş, ben de büyüteceğim. Hırs yaptım. Vaa. <laughs> Gel abi. Sende ne kaldı lan? Oğlum biraz para toplayın lan. Oo, oha, ne yaptık lan maymunu? Yuh. Dur dur, şunları bir geliştirelim. Buradan kimse geçemesin abi. Çanakkale yapalım burayı.
All right.
Burayı Çanakkale yapalım. Oğlum şu ne lan? Ben öndeyim mi demek acaba? Ben daha çok mu göndermişim demek? O anlama mı geliyor? Vallahi Çanakkale yaptık oğlum burayı ya. Daha hızlı. Oh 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 oh, savunmaya bak abi. Bu arada gönder abi. Gönder. 1.5'luktan gönder. 322. Ya tabii ya, bu biz yeniyoruz demek herhalde ya. <laughs> Ulan ne kekeledim. Arkadaşlar ben bu oyunu şey yapabilirim. Yani arda arda çekebilirim videosunu. Hani şey gibi. Ulan videoya yorum yazdık. Bize ta 3. videoda yorum yazıyor demeyin diye baştan söylüyorum. Hani siz o yorumu yaptığınızda ben 2. 3. bölümü belki çekmiş olabilirim. Oyun hoşuma gitti çünkü. Keyif aldım harbiden.
Sweet.
Aa, engel temizliyor. Oğlum biz daha niye adam koymuyoruz ki buraya? Hatta senin özelliğini açalım. Şuraya bir tane maymun koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Sizi bir geliştirelim. Şöyle iki tane. Hop şöyle iki tane. Güçlü ama bir zayıf yönü var. Onun ateş hasarı mor balonları patlatamaz. Hayda. Gönder abi o zaman. Bir saattir ne bekletiyorsun bizi? Gönder gönder. Bas parayı oraya. Bas Leyla'ya bas. Şunlara da bas. Şuna da bas. Şunu fulllemek istiyordum.
You're leaking.
Maksimuma. Aşırı hız varmış 3200'e. Ama ha yendik. O güzel lan, ilk seferde yendik. Süper. Tamam.
Piece of cake.
Harbiden zorlayacak zannettim bizi de çok da zorlamadı yani. Evet neyse arkadaşlar, bu bölüm burada bitirelim o zaman. İlk bölüm valla ben acayip keyif aldım oyundan. Eğlenceliymiş, güzelmiş. Bunun ücretli versiyonu varmış. Dediğim gibi 200 TL fiyatı var arkadaşlar. Hani bundan ne farkı var bilmiyorum ama 200 TL için değer mi değmez mi? Hani indirimlerde 40-50 liraya şu zevkte bir oyunsa alınabilir ama 200 liralık bir zevki var mı? Anlayamadım yani. Siz de yorumlarda yazarsanız sevinirim. Merak ettim çünkü. O zaman buna tamam diyelim. Gwendolyn kahraman.
Doesn't get hotter than this.
Bir kahraman, yeni bir kahraman mı aldık biz şimdi?
Tabii ya, biz yeni kahraman almışız oğlum. Güzel, tamam, en azından şeyi bitirdik. Güncelleme gelmiş, harika dedik. Ha, günlük ödül, bir tane de ödül çekelim. Abi gözümü kapatacağım, şöyle bir tıklayacağım. Nereye geldi ulan, ortaya geldi. Büyük ikramiye mi almışız? Anasının gözü, bu ne lan? Bu ne ki abi? Bin bilmem ne çivili bir şeyler. 1000 tane asker resmi var. Oğlum ne olduğunu gösterseydin bari de. Bak hop. Valla anlamadım abi. Şimdi birincil bu. Askeri, sihir, destek. Her neyse abi. Siz biraz böyle yorumlarda beni bilgilendirirseniz ufaktan hoşuma gider arkadaşlar. İyi olur. Mutlu olurum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.